Kadışehri Çocuk sayfasına hoş geldiniz. Sürpriz kutular. Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte tam 10 sürpriz kutu açacağız. Acaba içlerinden neler çıkacak? Hadi başlayalım. Evet, bakalım bu güzel kutudan ne çıkacak? İlk kutuyu açıyoruz. Vay canına! İçinden parlak kırmızı bir top çıktı. İkinci kutuda ne var acaba? İşte rengarenk bir kalem kutusu. Üçüncü kutudan tatlı bir oyuncak araba çıktı. Vın vın! Dördüncü kutuda kocaman bir peluş ayıcık bizi bekliyor. Beşinci kutudan eğlenceli bir müzik kutusu çıktı. Melodiler çok güzel. Altıncı kutuda minicik bir dinozor oyuncağı var. Ravr! Yedinci kutudan parlayan yıldız çıkıyor, odanıza ışık saçıyor. Sekizinci kutuda rengarenk balonlar bizi bekliyor. Uçuş uçuş. Dokuzuncu kutudan tatlı bir hikaye kitabı çıkıyor. Okumak için sabırsızlanıyoruz. Ve işte son kutu. İçinden gizemli bir sürpriz çıktı. Rengarenk ışık saçan bir gökkuşağı. Bugün 10 sürpriz kutu açtık ve çok eğlendik. Siz en çok hangi kutuyu sevdiniz?